Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu, ve bugün Survival çekiyoruz, sade. Hiçbir mod yok. Aha şu Gökhan'la bir de şu çocukla çekiyoruz. Gelirse tabi. Yanına yanıma çektim ama şu an lag oldu galiba. Alo. Beyler.
Belki yanına çekelim.
T P at. Bir, bir, birileri bana T P atabilir mi?
Attım.
E, neredesin? Gözükmüyor.
Bir dakika gözüküyor.
He. Sen de gel. Gökhan.
Gel.
Ben altında olduğum kum kazar mısın? Lag girdi bana. Oh, tamam.
Neyse başlayalım, ben chest'tekileri alırım.
Başlattım zaten. Yani Gökhan neredesin? Bana
Sandığı kim boşalttı?
Ben.
Ben torç... Beyler torçları alın.
Bu arada arkadaşlar benim skinimi hiçbir yerde bulamazsınız. Ben kendim yaptım.
Yemin ederim.
Hadi beyler ağaç toplayalım.
Arda'nın sesi biraz az gelebilir. Nedenini söylemeyeyim şimdi.
Gel evimizi killerden yapalım. Ben size şey vereceğim.
Hayır, kilden yapmam ben.
Gece kondu mu yapıyoruz?
Abi, beni niye uçurumdan atıyorsun sen sürekli?
<laughs> Çok eğlenceli oluyor. <laughs> Ama çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu arada Shader'la oynuyorum. Yani rahatsız oluyorsanız tabi bizi e, o kadar kanal arasında bizi görebilirseniz yorumlara yazın ki biz de anlayalım yani shader'ı kapatayım mı kapatmayayım mı. Ona göre yani memnunsanız shader'lı olsun. Memnun değilseniz e, default'ta oynayabiliriz yani.
Zorlu barışçıl mı yapayım?
Zorluk.
İlk iki gece
İlk iki gece aynen ilk gece gibi barışçıl yapalım, sonra biraz e, bir kılıç yaptıktan sonra normale ya da kolay alak.
Kolay.
Siz beni dövüyorsunuz, ben kendime bir kulübe yapıyorum küçük. Bırak beni.
Bak bak beni Beraber yapacağız.
Bak. Bununla çakarım sana. Kazık saplarım kalbine.
Ay canım gitmiyor.
Bu niye beni sürekli kendine ışınlıyor? Ha, tamam.
He kan <laughs> ben Beni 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 kendime ışıklı, ışınlayacağımı sanıyorum da iki dakikada o yüzden.
Yapmayın şunu. Yapma şunu.
Gökhan geldi. Ya bir dakika.
Gökhan sende üç tane kazma yok mu?
E, var.
E, herkese birer tane düşüyor. Ver bir tanesini ayrı.
Arda seni de yanıma çektim.
Ya ben beni de çekiyorsun, mal mısın?
<laughs>
Mal.
Al, al, al şu senin.
Bir... Ver Gökhan ver.
Niye vuruyorsun? Öleceğim.
İşte.
Ver lan onları.
Al.
Sökül paraları dostum. <laughs>
Abi ben senin mallarla yaşamıyorum.
Ben kendi evimi dağı oyarak yapacağım.
Ya abi şurada bir sağda sola çekiyoruz. E, beraber çekelim.
Beraber çekiyoruz zaten.
Bir, la birimiz bir yere gidiyor, birimiz bir yere gidiyor. Ar Gökhan, Arda sen nereye gidiyorsun?
Tepeye.
Ne yapacaksın?
Biriniz koyun toplayın.
Ben topladım ki dokuz tane yün var bende.
İyi git gönder bana.
Ne niye kilden yapıyoruz? Odundan yapmayacak mıyız?
Yo ben kendim topladım, neden veriyorum?
Bırak burası kendi küçük evim.
Evet arkadaşlar.
Tek takıldığım yer.
Gökhan'ın doğal yaşamına hoş geldiniz. Gökhan doğal yaşamında şu an kameraya girdi.
O,
Gökhan'ın e, doğal yaşamını izliyoruz şu an. Bir yerlere gidiyor ama bize saldırı yapabilir her an. Kameramıza görüntüledik. Şu an kil kazıyor nedense mal bir şekilde. Bize doğru geliyor. Aa, toş koydu. Neden koydu?
Kırarsa onları seni yerim ya.
Evet şu an bizle konuşuyor. Evet, doğal doğal yaşamında onu görüntülüyoruz.
Bu haneye tecavüz edin.
Ve şu an e, ona bir tecavüz edeceğiz. Din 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 din.
Biri bana yün versin.
Arda T P'len bebeğim.
Abi bir gidin ya. Gidin kendinize.
Sadece biraz yün istedim, istemiştim. Ben size kazma verdim.
O kazma hepimizin hakkıydı. Ben gittim kendim buldum. Öldürdüm.
dokuz tane yünüm var ya. Hepimize bir üçer tane düşüyor işte.
İyi tamam T P'li.
Gel yardım edeyim pampa.
Sen, sen, sen T P yap. Ben ev, ev yaptım. Evimi bulamam bir daha.
Ben tavanı yükseltiyorum.
Beni ilgilendirmez o zaman.
Evet şu an e, köpek sesleri duyabilirsiniz çünkü evde bir köpek var. Ya normal.
Ver, Günleri bana.
Manyak.
Olmaz.
Günleri ver, döverim.
Sakin lan.
Bir, sen benim yanıma geleceksin.
Kaçma. Ben de sana elma vereceğim.
Kaç tane?
Bilmiyorum kaç tane istersin. Dört tane var.
Benim toprak isteyen. Evimin girişini ben evin girişini yapacağım.
Bu da yediyesi. Ah, ah, sağ ol. Ben git. Ay elma. Neyse.
Dön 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 dön. Dön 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 dön. İnşallah arkadaşlar Bandicam'de çekiyoruz, inşallah on dakika çekmez. Register falan yaptık da on dakika çekmesin diye çekme, çek, çekiyor diye korkuyorum hani.
Kürekli işte. Beleşçi.
<laughs> Para var sanki. <laughs>
Ben yaptım iyi yeter.
Shader'la gece çok kötü duruyor lan.
Hadi yatak, yatak yap.
Behli.
Tek başına yapmak sıkıcı.
Ben kapı yapacağım eve. Az önce odunu kırdım ve odun gelmedi derken lag olmuş, pardon. Ve ağaç kendi hızını alamadı şu an. Aa, elma düştü. Elma gelir misin buraya tatlım?
Elma bende üç tane var.
<laughs> Ben de bir tane. <laughs> Arda sen niye konuşmuyorsun?
Konuşacak bir şey yok.
<laughs> Biz konuşuyoruz işte, ne yapalım. Ben donumu gösteriyorum şu an herkese. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada e, bir dakika ne diyeceğimi unuttum. Bugünlerde çok unutuyorum da.
Enver şarkı söyleme sakın.
Tamam.
Kötü bir şey olduğundan değil şey. Yeri telif hakkı.
Ya şarkı söyleyeyim de kendim uydururum yani en fazla. Oha, çimler hızını alamadı beyler.
Enver bize odun topla koca.
Aa, seedimiz var taktik. <laughs> Lan odun topluyorum zaten şu an. Biri time set çekebilir mi? Ya da ben çekeyim.
Hayır hayır uyumalıyız.
Hayır hayır uyumalıyız. Peaceful aldığımız yeter zaten.
Ben sadece ses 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 çekeceğim.
Ben vallahi şu an odundan ev istemiyorum. Yerin altında yapalım da daha bir tatlı olur.
Benim benim doğa evim hazır.
Sen kimle ışınlandın Gökhan?
Kimse.
Birine ışınlandı yazdı da. Arda sen mi?
Spawn noktası çekti.
He. Görmedim pek. Ya gördüm de anlayamadım. Ya bu ne ya?
Hı, harika değil mi?
Çekil, çekil. Ya
Odun ver bana.
Odun ver bana.
Sus dedim sana. Crafting is that. Şunu şunu oduna çevirelim. Kanka kömüre ihtiyacımız olacak. Ama ben bütün hepsini. Ya şeydir kastırdı şu an çok kötü.
Enberk bana odun ver.
Bana odun ver.
<laughs> Biraz fazla merdiven yaptım. Beach. Buradan en büyük geliş olsun. Kanka denizimiz var. Aslında bu kil biyomunda olmamız çok hoşuma gitti. Nah.
Bir odun versin.
Odun versin.
Nah. O konuşacak konu bulsak güzel olacak aslında. Bir konuşacak... Ana merdivenim bitti kız. Niye bana ışınlanıyorsun?
Ben senin Bak şurada.
Ben senin Bak şurada.
Daha doğrusu
Alır kendim.
Çekil.
Jilet yarrak saldırısı.
Eğer Toggle Downfall çekebilir miyim?
Takıl ne?
Toggle Downfall.
Yağmur yağmıyor ki.
Ben de yağıyor.
Bizde yağmıyor.
Benim olduğum yerde yani.
Niye oraya gittin?
Ayrı neredeyiz?
Ayrı neredeyiz?
Ben aa burada yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Hı.
Hı. Arda seni anlıyorum.
Arda, seni anlıyorum.
Çölün orada mı?
Yo, burada.
Yo, burada. Burası çöl.
Burası çöl Hayır değil.
Hayır değil.
Kil biyomunda mı?
Evet.
Evet.
E bende niye gözükmüyor?
Çünkü denizin oraya gelince yağıyor.
Çünkü denizin oraya gelince yağıyor. Hatta çok garip iklim var.
Hatta çok garip bir iklim var. Bir yerde yağıyor, denize giriyorum, sonra
Bir yerde yağıyor, denize giriyorum, sonra yağmur
İklimler şaşmış kanka. E ben burada ben burada da yağmıyor.
Bunlar hep küresel
Küresel ısınma.
Ben ben, ben de burada da yağmıyor.